Evet değerli futbol severler, Göztepe Galatasaray karşılaşmasının ilk yarısı 1-1 skorla tamamlandı. Şu anda Göztepe'li iki tane taraftarımız var. Evet, ilk yarı genelde Galatasaray birinci dakikada golü buldu ama sonra Göztepe'nin yoğun bir baskısı vardı taraftarının desteğiyle. Son dakikalarda Şerif Ndiaye'nin penaltı golüyle skora denge geldi. Artık Göztepe'li taraftarlar ikinci yarıyı bekliyor. İzmir ikinci yarıyı bekliyor. İkinci yarı nasıl geçecek? Çünkü ateş hattını ilgilendiren bir karşılaşma. Evet, yanımızda Göztepe taraftarı abilerimiz var. İsim nedir acaba efendim?
Benim Onur.
Onur. Onur Bey, ilk yarıda Göztepe'nin oyunundan memnun muyuz?
Vallahi Galatasaray şans eseri bir gol attı. Yani Göztepe açıkçası Arife'yi gösterir bayramı yaşatmaz tarzında bir oyun oynuyor. Yani biz ikinci yarı geçeriz. 3 tane atarız. 3-1 biter bu maç.
3-1 biter.
Kesinlikle.
Peki ileriki maçlarda bu zor maçlar var.
Vallahi bizim için zor falan yok yani.
Yani
Biz bu Göztepe'yi toprak sahalarda destekledik.
evet.
Yani biz bugünlere geldik. Ama bizim için hiç farkı yok.
Tabii 3 puan olunca 29 puan biraz olsun ateş hattından can suyu gibi olmuş olacak Göztepe'ye.
Abi bizim puanla falan hiç işimiz yok. Biz armaya sevdalıyız.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Hani bizde bir söz vardır millet olarak. Hani milli takım desteklenmez, tutulur. Yenilse de tutulur, yense de tutulur milli takım.
Tabii ki kesinlikle.
Acaba o mantık Göztepe için de geçerli mi?
Tabii tabii ya, biz amatörde de oynasak gidiyoruz maça, toprak sahada da oynasak, yani sokak arasında da oynasak bizim için fark etmiyor yani.
Evet. Evet.
Galatasaray'ı yenmişiz, Real Madrid'i yenmişiz, hiç fark etmiyor yani. Biz hep destek, tam destek.
Yani evet. Evet, yanımızda bir Göztepe taraftarı daha var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Asaf.
Hasan.
Asaf.
Asaf.
Koyu bir Göztepe'liyim.
Evet.
Bizim için bu maçı kazanmak ya da kaybetmek yok. Biz her zaman Göztepe'nin kazanması taraftarıyız. Ve inanıyoruz ki Göztepe her zaman Süper Lig'de kalacak. Ve ait olduğu yere gelecek. Çünkü Göztepe bizim Güzelyalı tarafından, yani özellikle bu tarafın kalesidir Göztepe.
Evet. Güzel Yalı Kalesi.
Ve ait olduğu yere geleceğine inanıyoruz. Ve o yüzden umarız ki yani eski zamanlarda yaşadığı zamana gelecek.
Evet. Peki şöyle biraz nostalji yapalım. O İzmir'imizin o güzide derbisi.
Göztepe Karşıyaka. Yani İzmir Göztepe Karşıyaka maçını özledi. Geçen hafta Karşıyaka Karabük maçındaydık. Karşıyakalı taraftarlar da aynı cümleleri kullandılar. Yani İzmir futbolunu, çünkü mantıksal olarak baktığımızda Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra Türkiye'de en fazla merak edilen, skoru en fazla merak edilen karşılaşma Göztepe Karşıyaka maçı.
Kesinlikle.
Acaba Göztepe taraftarı bu derbiyi özledi mi?
Ya özlemez olur muyuz abi? Bizim
Yani
Şimdi
hayatımızda yani en önemli derbiler, yani en önemli gittiğim maçları saysan ben 3 tane Karşıyaka maçı sayarım sana yani. Yani Göztepe Karşıyaka maçı ayrı bir yerde yani.
ama Göztepe Karşıyaka dersek yani İzmir Göztepe'dir.
evet.
Ve Göztepe İzmir'dir.
Evet.
Yani Karşıyaka'da bizim yanımızdadır. Yani Süper Lig tarafından bakarsak ve eminim ki onlar biz galibiyet aldığımızda ve başarılı olduğumuzda bizim yanımızdalar.
Peki bunu şuna bağlayabilir miyiz? Çünkü Göztepe Avrupa'da ilk yarı finale çıkan takımımız.
Evet.
68'de çeyrek final, 69'da yarı final, 70'te çeyrek final. Ve Ege'nin de en büyük kulübü. Yani sırf İzmir'i düşünmeyelim. Manisa'sı, Denizli'si, Muğla'sı, Aydın'ı. Bu Ege bölgesini olarak düşündüğümüzde Göztepe'nin bu bölgede de taraftarı vardır. Kütahya'da dahil.
Kesinlikle.
Yani bu taraftar kitlesi acaba bu 70'li yıllarda esen bir Göztepe fırtınasından mı kaynaklanıyor diyelim?
Göztepe çok düşük bir yerlerden geldi buraya. En büyük nedeni de bizim başkanımız Mehmet Sefil'dir. Bizi amatör takımdan aldı. Biz halı saha maçları yaparken bizi oradan aldı ve Süper Lig'e çıkardı. Bu çok önemli bir neden. Ve şu anda takımı destekleyenler amatör takımdayken de bile destekliyordu. Yani bu çok önemli bir neden. Ve bir
Ya ben ilk Göztepe'ye maçlarını seyretmeye başladığımda bizi Alaçatı Spor'la oynadı. Toprak sahalarda biz desteklemeye başladık.
Deniz Gücü'yle oynadı.
Yani kesinlikle.
O amatör maçı da ben radyodan anlatmıştım.
Tabii. Deniz Gücü, Ulucak Spor, Seferihisar, toprak sahalarda
Evet, amatördeki Deniz Gücü maçını radyodan anlatmıştım. Benim için de ayrı bir önemi var o maçın.
kesinlikle yani. Biz o günlerden bugünlere geldik. Yani bizim skorla kesinlikle alakamız yok. Biz armaya sevdalıyız.
Yani şimdi biz de Göztepe'li taraftarlarımıza unutamadığınız bir maç. Unutamadığınız.
Vallahi İnegöl maçı, o tabutta rövaşata maçı, golü var bir tane. Recep Kayık atıyor. Ya böyle bir gol yok ya. Ben hayatımda böyle güzel canlı bir gol görmedim. İnegöl Spor maçı. Yok, Bandırma maçı mıydı? Beraber 2008 yılında aynen. Atatürk Stadı'nda. Yok, Alsancak Stadı'nda.
Sizlerin unutamadığı.
bir maç.
Sanırım aynı maçta. Yani o kadar keyif aldık ve mutlu bir şekilde ayrıldık stat'tan. Ama bizim için önemli olan
Bir de 3-2'lik Karşıyaka maçı olabilir.
Yani Göztepe'nin kazanması, Göztepe'nin Süper Lig'de oynaması. Bu bizim için çok önemli bir durum. Gerisi çok fazla önemli değil.
Evet, biz de Göztepe'li taraftarlarımızı küçük bir sürpriz yapalım. Bu Eskişehir maçı, playoff maçında Jahovic'in attığı golü şöyle bir seslendirelim.